Bu zat esabe isabet etmiş. Ona radıyallahu anh diyoruz tabi. Hu ona ne? İstiskaun. İstiska yani belli bir hastalık diyor tabi. Arapça ismi bunun bu. Karında su toplanıyor, sarı su. Yani şeye benziyor. O da lügatlerde o da geçiyor. Siroz. Öldürücü bir hastalık biliyorsun siroz. İlacı çok zor. Bu hastalığa tutulan da çok az kurtuluyor. Yani çok insan da bundan öldü biliyorsunuz. Tabii öldürücü boyuta gelmiş artık. Şimdi geldi dedi ya Resulallah işte falanca selam var, çok hastadır, o gelemedi. Sizden bereket istiyor ve Allah'ın izniyle şifa istiyor. Feheze hemen aldı sallallahu aleyhi ve sellem. Neyle? Biyediği mübarek eliyle hasveten bir parça toprak yani. Hasve toprak parçası. Biraz toprak aldı minel arzı. Orada bulunduğu yerden işte hemen yere uzandı. Bir eline biraz el dolusu yani iki elinin veya tek elinin dolusu toprak aldı. Dolusu toprak aldı. Fetefele sonra mübarek tükürüğünü bıraktı. Aleyha o mübarek fem saadetlerinin suyundan suyunu bıraktı. Sümme sonra ata verdi ha o toprağı kime Resulehu o amirin oğlunu yani elçisine bazımızın tükürüğüyle diyor. Tabi butan bazımızın tükürüğüyle diyor. Tabi orada Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ağzının suyu olursa mucize. Ama kendini tahsis etmiyor orada. İnsan hasta olanın kendi tükürüğüyle de olabilir. Rabbimizin izniyle diyor, hastamız bundan şifa bulur diyor. Bu sahih hadis yani. Kütüb-i Sitte hadisi, belki Buhari'de de olabilir. Sahih hadis. Biz öyle birkaç hastalıklarımızda yaptık yani. Onu içiyoruz, o toprak kirli zaten böyle bembeyaz toprak. Şimdi oradan pek toprak alınmıyor. Bir zamanlarda iyi ki zamanda almıştık yani. Medine-i Münevvere'de bir bölgesi. Mescid-i Nebevi'ye yakın. Ondan sonra yani. Ölümün kenarında yani. Adam ölüyor. Tabi eceli gelmiş gelmemiş onu Allah bilir. Zahirde ölüyor. Ala şefa ölümün kenarındaydı.
Tabi o itikatlı olduğu için zaten Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem bereket için adamı gönderdi, bir bereket almak için. Feşeribe hemen içti. Ha o şeyi toprağa işte suya kattılar. Ondan sonra ya da Medine'den suyun içine koydular. O söylemiyor. Mühim değil, toprağı hemen suyun içine Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem mübarek ağzından çıkan suyu var o toprakta. Eliyle aldığı toprak var. Hemen onu içti. Ey öyle bir şey bulsam ben şimdi geçmez miyim? Gözlerime sürmez miyim? Gözüm dertlerime deva bulmaz mıyım? Nerede? Nerede bulacağız o mübarek? O mübarek eli nerede bulacağız? O mübarek ağzın suyunu nerede bulacağız? Biz ne mahrum bir ümmetiz yani. Ahir zaman ne kadar mahrum bir ümmetiz. Ama bize yine geçen derste geçen hadis-i şerif, o dua yine yaptım bu arada hasta olunca. İşte o abdest al dedi, iki rekat kıl. Benim hürmetime işte dedi ya mesela geçen haftaki ders çok güzel bir dersti. Onu ben hastaneye gideceğimi anladım. Pazar günü çektim. Akşam hastaneye kaldırıldım zaten. Yani onu size hazırladım da gitmiştim. O canlı değildi yani. Dolayısıyla o ders çok güzel olmuştu. Ama çok hastaydım. Çünkü hastaneliktim bile. Dedim akşama gitmeden bari yapayım. Çünkü pazartesi ben çıkamam dedim. Sadece 5-6 gün çıkamadık işte. Allah'ımız çıkarttı elhamdülillah. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem bereketiyle, sizlerin duası bereketiyle. Feşeribe işte ha o toprağı yani içti. Toprağı nasıl çekse suya karıştırdı içti. Feşefa anında şifa verdi. Kime hu o İbn Amir'e kim Allahu Teala ve Tekaddes Hazretleri. Ölüyordu ya. İçer içmez anında göründü. Ya onun için. Gidi kardeşim, kardeşlerim. Şimdi bir mucize daha okuduk, bir mucize daha okuyacağız.
Şifa-i Şerif dersi 266. bölüm 5. dakikadan 3. dakikadan 16. dakikaya kadar. Siroz hastalarına kesin şifa Hz. Mehdi'nin yüzü hürmetine ve tüm hastalıklara. Babamın ayağında şekerden dolayı oyuk şeklinde bir yara vardı ve ilerliyordu. Ben de bir toprağa tükürdüm, yapıştırdım yaraya. Yaranın ilerlemesi durdu. Siz de deneyin. İnşallah şifa bulacaksınız. Sevgili Hazreti Mehdi'den ve rahmetlerinden istifade edelim. Allah yardımcımız olsun. Amin.